Nalsketbol'a hoş geldiniz. Ben Aslan. Yeni yıla kadar Clippers bölümü çekmeyeceğim demiştim ve sözümü tuttum. Ama sadece 5 gün dayanabildim çünkü Clippers'ın muhteşem bir maçını izledim ve büyük bir gelişme var. Bu gelişmeyi herkes biliyor ve onu konuşmak için bugün buradayım. Bunun için de tabii ki Clippers formamı giydim. Lob City döneminden Blake Griffin forması 32 numara. Video formatında izlemek istiyorsanız, formayı görmek istiyorsanız YouTube'dan izleyebilirsiniz bölümü. Ve öneririm çünkü ortalama üstü bir tipim var ve bekarım. Bu formanın anlamı şurada, önemi şurada. Benim 2015 yeni yıl hediyemdi. Bu yüzden üzerinden tam 10 yıl geçti. Tam 3653 gün geçti. Çünkü 3 tane artık yıl var. Yani yeni yıldan da beklentimi söyleyeyim çünkü 2 bölümdür kaçırıyorum bu fırsatı. 30 Aralık'ta işte 12. bölümde biraz hani telaşlıydım diyeyim. Ondan sonra da geçen bölümde de araya Efes, Fenerbahçe Efes maçının arasına bir sıkıştırmaya çalışmıştım bölümü. Ondan hani bir şey konuşamadım. Bu arada Fener Efes maçında bir vlog denemesi yaptım. 10 dakikalık kaliteli bir kayıt çıkarsa, bir görüntü çıkarsa paylaşmayı düşünüyorum. Bu şekilde de vlogumda olmuş olacak çünkü Euroleague maçları artık ekran kaydı alamıyorum. Euroleague TV'de telif basıyorlar. S ekran veriyor bana OBS'ten kayıt yapınca. Bu yüzden de vloglara ihtiyacım oldu. Neyse yani seneden beklentim şu. Ben çok beklentili bir insan değilim aslında çünkü yani karamsar olduğum için. Tek bir beklentim bu senenin tatmin edici geçmesi. Çünkü yani bu sabah uyandığımda gerçekten hani ne yapılır bilmiyorum. Bir günde ne yapılır gerçekten unutmuşum ve bir fikrim yok. Yani okul varken okula gidiyorsun, sınav varken sınava gidiyorsun. Onun dışında hani bir günde ne yapılır, ne yapmak gerekiyor, nasıl geçer? Fikirsiz kalmışım. Yani günler hani 2K'da bir sezon simüle eder gibi geçiyor. Bu yüzden de hani gerçekten kendimi boşlukta hissediyorum. İnsanlar boşluğu doldurmak için, çünkü herkes yaşıyor bunu. Boşluk doldurmak için arkadaşlarıyla takılıyor ama yani benim çoğu arkadaş dediğim insan yurt dışında yaşıyor. Artı olarak da yani bir sürü insanla ortak zevkim, ortak ilgi alanım yok. Ve hani yani yalnızlık hissediyorum. Tabii ki 14 yaşında farklı oluyor. 2K'da 2K oynayabiliyorken, bilgisayar oyunu bağımlılığı varken 14 yaşında çok kolay ama 2 ay sonra 22 yaşına geçecekken biraz dokunuyor insana. Yani dediğim gibi ne bileyim basketbol tabii ki basketbolda şu an birleşiyoruz, buluşabiliyoruz dinleyiciler hani var ama mesela geçen iki bölüm önce galiba müzik zevkinden bahsettim. Yani kimse R&B dinlemiyor, kimse sample'larla ilgilenmiyor vesaire. E, Ondan yani bir işle güçle meşgul olmak istiyorum gerçekten. Çünkü yani hayat böyle geçmez. Onun dışında yani geçen sene kendimi boşlukta hissettiğimde podcasterlığa başlamıştım. Mart ayında Serhat'la Los Angeles Savaşları çekmeye başladık. Ondan sonra Serhat müsait olamayınca solo bir şekilde Nalsketbol'a başladım Temmuz ayında. Paul George'un takımdan ayrılmasıyla başlamıştık ona da. Ve yani bunu Erasmus'ta yaptım. İtalya'da bile kendimi boşlukta hissettim ki İtalya'dan ben çok memnunum. Çok bir sürü yer gezdim. Bir sürü insan tanıdım vesaire. Keyif de aldım ama orada bile boşlukta hissettim kendimi. Yani dediğim gibi bu sene hakkında artık bir şey bulmak istiyorum gerçekten. Yapabilecek, uzun dönemli, üzerinde uğraşılabilecek bir şey. Artı olarak da bu yeni yıl haftası geçen senenin tamamen aynısı. Yine İtalya'dan örnek verecek olursam. Yani hava 15 derece, bir kere körklük sarhoş olmuşluğum var ve unutmaya çalıştığım bir şey var. Ve zaten 2 haftadır nabzım yüzde gidiyor. Unutmaya çalıştığım şey yüzünden. Bu yüzden dediğim gibi gerçekten hani bir şey bulmak istiyorum. İki, gördüğünüz gibi son 7 günde 3. bölümümü çekiyorum. Gerçekten basketbol konuşacak vakti bulabiliyorum ve keyif de alıyorum. Son 2 bölümde mesela tempoyu arttırdıkça dinleyici sayım da artıyor. Bu yüzden herkese de teşekkür etmek istiyorum, dinleyen herkese. Neyse biraz daha pozitif, bu depresif bir monologdan sonra pozitife geçelim. Fenerbahçe Hatayspor'u 2-1 yendi. İyi haber bu değil tabii ki. Kawhi Leonard Clippers'la ilk maçına çıktı. 8 ay geçti üzerinden. En son Nisan ayında oynamıştı. Hawks'a karşı galibiyetimizde Kawhi 19 dakika oynadı ve 12 sayı buldu. Hemen Kawhi'dan başlayayım çünkü yani bizim tavanımızı belirleyecek kişi o. Clippers'ın tavanını belirleyecek kişi o. Yani 3'te 3 üçlükle başladı maça. Yani dizleri iyi bir noktadaydı. Sıçraması son derece sağlıklı. Şutlar kısa gitmiyordu. İkilikten tabii kötü attı. Maçı 11'de 4 saha içi isabetiyle bitirdi. Çoğu zor turnikelerde. Dengesini bulmakta zorlandı biraz. Savurgandı diyeyim en azından. O da hani maçsızlıktan kesinlikle. Bu yüzden şikayetçi değilim. Ama hani o üçlüklerde yeterince zıplayabilmesi, temiz üçlük bulması benim için son derece mutluluk verici. İlk 5 başladı. Olması gereken de oydu çünkü 22-23 senesiyle karşılaştırırsak sakatlık dönüşünü. Bench'ten gelmişti. Rotasyonu da biraz mahvetmişti bench'ten gelmesi. Burada ilk 5 başlayıp sağdan ilk çıkan oyuncu olmuştu. İşte 4 dakika oynayıp 5 dakika oynayıp çıkıyor. Amir Coffey giriyor falan. Sağlıklı olan da o. Onun dışında hani Aynı sene 2022-23 senesinde formunu bulması aralığı bulmuştu. Aralığın ortasını bulmuştu. Hornets'e karşı 16 sayı ve game winner atmıştı. Oradan itibaren hani üst üste iyi oynamaya başlamıştı. 2 ay içinde kendi formuna dönerse, maç başı 23 sayı atarsa, çünkü büyük bir sayı ihtiyacımız yok ki 27 beklemek artık doğru değil. Geçen sene bile sağlıklı bir şekilde 24 atmıştı. 22-23 verirse bu takım ileriye gidebilir. Yani tavanında yüksek takımın. Yani Hawks maçının önemi şurada. Takımın kesinlikle referans maçı bu. Çünkü maçın bilgilerini hatırlayayım. Bu bölümü çünkü dördüncü kere çekmeye çalışıyorum. Ve bilgileri unuttum yani. Bu maçta 22 tane top kaybına zorladık. Hawks iyi bir hücum takımı, Trae Young etrafta sağlıklı bir hücum takımı ve kötü bir savunma takımı ama geçen seneden daha iyiler. Geçen sene Luka'ya 73 attırmışlardı. Bu sene Dyson Daniels oynuyor vesaire. Daha iyi savunmacı oyuncular var. Ama ona rağmen 22 tane top kaybına zorladık. Trae Young dışında kimse top sektiremiyor. Jalen Johnson oynamadı maçta. 9 tane top çaldık. 22 top kaybından 46 hızlı hücum sayısı bulduk. Yani Clippers'ın da olayı bu zaten. Yarı sahada yavaş oynayan, çok da verimli olmayan ama rakipleri top kaybına zorlayıp ligin ilk 5 savunma takımı olup hızlı hücumlarla 100 sayıyı geçen bir takım. Zar zor. Ve bunu görmek güzel yani tam referans, tam örnek olacak maçtı bu aslında. Yani Trae Young çok iyi savaştı tek başına. 14 asist yaptı diye hatırlıyorum. 20 sayı 14 asist yaptı diye hatırlıyorum. Bayağı temizdi. Bayağı da korkutucuydu. 4 tane uzak mesafeden üçlük. 9'da 4 üçlük atmıştı. Yani yaptığımız şey son derece iyi. Yani büyük ihtimal sezon rekorunu kırdık 19 maçla. İlk yarı 11 smaç vardı. Derrick Jones Jr.'ın tek başına 6 smacı vardı. Yani hızlı hücumlar, alley-oop'lar uçuyordu ve yani Hawks'ın savunmasını direkt yerle bir ettik. Bir sürü delik bulduk, boşluk bulduk ve cezalandırdık. 29 sayı attık doğru hatırlıyorsam. Hatta işte Derrick Jones'un bir tane canavar bir alley-oop'u var. Ondan sonra maçın son dakikasında Kai Jones'un bir tane smacı var. Ondan sonra Kevin Porter Jr.'ın da bir tane windmill smacı var. 23 saniye kala. O da yani muhteşemdi. Yani harbiden bir smaç yarışması izledik. Terance Mann sakatlıktan döndü. O da bir 15 maç kaçırdı. Doğru hatırlıyorsam. 17-15 maç kaçırdı. Bayağı kötü başlamıştı sezona ama bench'ten gelip ivme yakalamıştı. Bu maçta da 16 dakikada 12 sayı, 5'te 5 saha içi isabeti. Bir tane yarı sahayı geçip kaldırdığı bir üçlük var. O da özgüveni hakkında çok şey anlatıyor bize. Bir tane top çalması var, bir tane temiz smacı var. Yani gerçekten her şey yolundaydı Terance Mann adına. Bu da hani Rotasyon için iyi bir şey. Çünkü bugün galiba ilk kez takım tam kadroydu. Kevin Porter Jr. sadece Harden arkasındaki dakikaları oynadı. Asla yani oynamadılar. Bu da Kevin Porter Jr.'a olan ihtiyacı azaltıyor. Yani kötü şut attığı günler onu oynatmaya gerek yok. Harden'la yan yana falan oynuyorlardı bazen. Hücum ihtiyacı varken o da bayağı sıkıntılıydı diyeyim. O dakikaları kaybettik diyemem. Elimde istatistik yok ama endişe verici bir ikiliydi yan yana. Artı olarak da Mo Bamba rotasyondan çıktı. Yani vasıtın altındaydı. Bu yüzden hani bir şey hani şikayetçi olamam. Batum Zubac'ın arkasındaki dakikaları oynadı. Bence son derece başarılıydı. Kawhi dönünce zaten hani o kısa beşlere biraz daha bel bağlayacaktık. Kawhi'nin 5 oynadığı beşleri geçen sene gördük. Paul George, Harden, Terance Mann ve bir tane daha kanat vardı. Norm'du büyük ihtimalle. Bu yüzden yani dediğim gibi ben son derece memnundum. Yani kısa 5 de başarılıydı. Normal 5'imiz de başarılıydı. Bu arada Kris Dunn ilk 5'teki yerini korudu. Zaten amaç şuydu. Yani Harden'ın skor yüküne ihtiyacımız vardı Paul George gidince. Hani Norm sayı ortalamasını 10 arttırsa da Paul George 20 sayı veriyordu. Bir 10 sayı da arttırmak gerekiyordu. Bunu da Harden'dan işte biraz daha buluyoruz. Bunun için de hani setleri Dunn'ın başlatması gerekiyor, Harden'ın skorer olabilmesi için. Perdeden içeri kıvrılabilmesi için. Bu yüzden hani Dunn yerini korudu. Savunmadaki önemi zaten belli. Derrick Jones Jr.'ın yerine geçti. Kawhi Derrick Jones Jr.'a çok güzel bir açıklama yaptı. İlk 5 başlamak umurumda değil, kazanmak istiyorum dedi. Bu da son derece sağlıklı bir cevap. Norm Powell ilk 5'te devam etti. Tabii maç başı 25 atan birini geri bench'e koymak mantıklı değil. Hani birkaç maçlığına geçici olarak hani 20 atarsın, sonra bench'e dönersin, böyle Malik Monk stili. Ama düzenli çok verimli bir 25 atınca abi ilk 5'teki yerini hak ediyorsun. Tam PG'nin yerine oturuyor orada. Hatta PG'den güncel olarak daha iyi diyebilirim. Onun dışında yani ilk 5 sağlıklı son derece. Bench'ten de dediğim gibi hani Terance Mann gelecek. Ondan sonra Batum gelecek, KPJ gelecek, Amir Coffey gelecek. Yani son derece bence sağlıklı bir takım var önümüzde. Bu yüzden şikayetçi olamayacağım ve hani süre almayan Mo Bamba var. Süre almayan bir Jordan Miller var. Tabii Miller özgüvenini kaybetti son zamanlarda. Bu yüzden yani takımdan son derece memnunum. Dediğim gibi Kawhi'nin da form bulması 2 ayı alırsa Kawhi'sız 19'da 15 gittik. 7.ydik. Yani ben Kawhi'sız 500'e yakın gideceğimizi düşünüyordum. Harden etrafında bir hücum ne kadar iyi savunma takımı olsak da Harden etrafındaki hücum ne kadar hani bizi su üstünde tutar bilmiyordum. Ama Norm çok büyük bir ivme yakaladı. Ondan sonra DJJ ve Dunn'ın savunması muhteşemdi. Zaten Jeff Van Gundy'yi de konuşuyoruz asistan koç olarak.
Yani bir sürü analist, basketbol uzmanı, yorumcu, podcastçi, yerli, yabancı herkes bizi 11'e, 12'ye, 13'e koyuyordu, lotaryaya koyuyordu, play'ine koyuyordu. Ben Kawhi 40 maç oynasa 50 galibiyete yakın oynarız demiştim. Yine play'ine hani play potasında oluruz demiştim Harden'la ve 7. bitirdik. Play'inin en yüksek şeyle bitirdik. Ben son derece memnunum durumdan. Gerçekten hani mutluyum. Hawks maçı da dediğim gibi moralimi arttırdı yani. 19 maç 46 fast break sayısı, dediğim gibi referans maçı. Harden tabii takım profili olarak referans maçı. Çünkü Harden 10 sayı attı sadece. Harden 10 sayı atmayacak maçlarda ama adam ilk yarıda 13 asistle bitirdi. 2,5 çeyrekte 15 asist yapıp kenara geldi. Yani o da onun için manyak bir istatistik. Tabii Derrick Jones'a bir sürü alley-oop pası, smaç pası, smaç pas, precision pas. Ondan sonra Zu'yu bayağı besledi. Yani Harden'dan memnunum yani. Zu'nun daha iyi beslendiğini görmemiştim. Russ'la birlikte bir rönesans yaşadığımı sanmıştım. Harden'la daha da iyi bir Zubac izliyoruz. Ondan son derece memnunum. Yani dediğim gibi takımın tavanı, yani Harden'sız 7. olan bir takım Kawhi'nin vereceği bir 40 maçla back to back'leri kaçırdığını düşünürsek şu anda 35 maç oynandı Clippers için. Yani bu senaryoda tavanın ben üçüncülük olduğunu düşünüyorum. Tabii ki tavana ulaşmayacağız. Çünkü bizden iyi takımlar var ama benim senaryomda Luka döndükten sonra vites arttırılacak. Mavs tarafından ikinci olacaklar. OKC zaten birinciliği garantiledi bence. Onun dışında hani iki tane genç takım var. Geleceği belli olmayan bence. Hani mağlubiyet serisi yaşarlarsa şaşırmam bir yerde. Gençlikten dolayı. Houston ve Memphis 2 ve 3'ler. Ondan sonra Nuggets var. Çalkantılı bir sezon geçiriyorlar. Jokic'e biraz hani Jokic'in performansına bağlılar. Ondan sonra Lakers var. Lakers biraz daha iyi bir durumda. Serhat'la da konuştuk bunu bu arada. Vlog da gelecek, Los Angeles Savaşları gelecek, bir de bu bölüm gelecek yani. Çok verimli birkaç gün oldu benim için, onu söylemem gerekiyor. Yani Lakers'dan da daha iyi takım olduğumuz senaryo var yani bence mümkün. Bu yüzden de üçüncülük tavan olabilir ama bunların yarısı gerçekleşmeyecek. Bu genç takımlardan bir tanesi ilk üçte kalacak bence. Lakers'da Dorian Finney-Smith takasından sonra bir daha aşağı ineceklerini sanmıyorum. Clippers'ın altına düşmediler sezon boyunca. Bu yüzden de hani 5. ya da 6.lık görüyorum. Hani Denver'da hata yapmazsa mesela biz 6. oluruz. Öyle söyleyeyim. Bu yüzden dediğim gibi umutluyum. İkinci tur kesinlikle mümkün. Bu genç takımlardan birine karşı oynarsak En iyi iki oyuncu serideki Harden ve Kawhi olacak. Yani mesela Houston'la oynadığımızı düşünürsek Kawhi Alperen'den iyi. Jalen Green'den de Harden daha iyi. Bu yüzden hani şansımız var. Ondan sonra Memphis'te hani en iyi oyuncu Kawhi olacak. Ondan sonra hani Ja, sonra Harden. E, bu yüzden hani genç takımlara karşı bir şey görüyorum. Yani playoff'ta zaten genç takım muhabbetini biliyorsunuz. E, OKC'ye karşı bir şansımız olduğunu düşünmüyorum. Bizi her eşleşmede mahvettiler. Chet'siz ve Hartenstein'siz mahvettiler bu arada. Onlar olduktan sonra hayal edemiyorum. Ondan sonra bir Los Angeles savaşı görebiliriz. Serhat'la bunu konuştuk bu arada o bölümde. Editleyip paylaştığımda görürsünüz. Yani 7 maç kesinlikle gider. Çok da eğlenceli bir seri olur ama kalbimin derinliklerinde sanki bir Lakers galibiyeti var 7 maç sonunda. Bu yüzden içim çok rahat olmaz o konu hakkında. Ondan sonra Dallas bence Luka bir daha kaybetmez bize. Hani Memphis, pardon, Detroit Michael Jordan karşılaştırması yapmıştım. Michael Jordan yendikten sonra bir daha arkasına bakmadı Pistons'a karşı. Bu yüzden hani eşleşirsek bence Luka bizi mahveder bu aşamada. Ne kadar iyi savunma takımı olsak da yani. Ona rağmen. Ondan sonra kim geliyor? Denver geliyor. Denver'a karşı iyi bir eşleşme değiliz. Bu sene kazansak bile Denver'ı bence playoff'ta yenebileceğimizi düşünmüyorum. Hani Jokic'e karşı hala bir cevabımız yok yani. Small ball oynayabiliriz falan. Hani Zubac foul problemine girerse takım direkt fiziksiz oluyor. Bu yüzden de çok pozitif bakmıyorum ona. Ama dediğim gibi yani Lakers'ı da yenebiliriz. Dallas'ı da yenebiliriz bu arada. Sonuçta iyi bir savunma takımı. Harden'a atak edilmez geçen seri kadar. Paul George da çoklamayacağına göre, çok uçak Paul George olmayacağına göre de daha iyi bir şansımız var. Bu yüzden hani 50-50 görüyorum ikinci tura geçişi. Konferans finali daha az mümkün görüyorum tabii ki. Final şampiyonluk biraz daha hayal gibi gözüküyor OKC varken. Ama yani neden olmasın tabii ki. Yani bu takım dediğim gibi ilk üç bitirirse, çünkü şampiyon olmak için ilk üç bitirmek gerekiyor. İlk üç bitiren bir takım iyi olacak yani. Boşuna üçüncü bitirmiyorlar çünkü. Bu yüzden yani ev sahibi avantajı mümkün. İkinci tur mümkün. Şampiyonluk için mümkün değil ama underdog olarak bir tane takımı hayal kırıklığına uğratmak, ilk turda elenecek, hatta yani play-in yapamayacak denen bir takımın gidip birinci turda bir takımı elemesi herkese kapak olur. Tüm medyacılara, tüm taraftarlara. Ben de mutlu bir insan olurum. En son basketbola, çünkü hayatta kazanmadığımı videonun başında söyledim, podcast'ın başında. Basketbolda en çok bu kadar tatmin olduğumda sene 2019'du. Yine underdog'duk ve Golden State'ten iki tane maç çalmıştık. Bu sene de benzer bir şey bekliyorum. Hatta seri kazanmak istiyorum bu sene. Ve mutluyum yani Kawhi sağlıklı olursa. Yani Yani benim endişe ettiğim tek şey hani sağlık tabii ki mantıken. İkinci endişem yani 4 numara. Çünkü takımın işte fizik eksiği var. 4 numarada Kawhi ve DJJ, yani doğal 3 numaraların 4 olması iyi değil. Batum hani 4 numara fiziğinde ama şu an 5 numara oynuyor. Bir de hani 25 dakika çıkarabilir mi ondan emin değilim. Yani ya yedek 5 ya da 4 numara fiziğinde bir 4. Bizim ihtiyacımız, onun dışında bir hamle de beklemiyorum. Takım son derece sağlıklı, takım yapısı iyi. Performanslar da iyi. Yani 3 tane 20 atan oyuncumuz var. Takımın savunması iyi olduğu için 30 atan birine ihtiyacımız yok. Yani zaten Norm ve Harden'la maç kazanıyorduk. Yüzü geçtiğimizde direkt hani maç kazanıyorduk. Çünkü rakipleri hani 100'de ya da 90'da tutuyorduk genelde. Bu yüzden Kawhi'yi eklemek savunmada kötüleşmeyeceğine göre, bu arada Kawhi bir tane tam böyle Kawhi, vintage Kawhi bir top çalması var. O da beni görmesi mutlu etti. Onu görmesi. Bu yüzden de savunma ilk 5 kalacak. Ve hani hücum Kawhi'de iyileşecekse bu takım güçlü ve zorlayıcı bir takım olacak herkes için. Batı Konferansı için. Yani işin basketbol tarafında daha mutlu olamazdım. Bunu söylemek istiyorum tabii ki. Yeni yıldan dediğim gibi beklentilerim bol. Demeyeyim yani düşük ama büyük bir beklentim var. Küçük ama büyük. Az ama büyük. Öz. Evet yani boş yaptıkça. Bölümü kapatmam gerektiğini anlıyorum. Dediğim gibi bu Hawks maçı muhteşemdi. Yani dediğim gibi referans maçı siz tabii ki takım takip edenlerin podcast'ini dinlemeyi öneririm çünkü yani Clippers için beni gelip izliyorsanız size Hawks maçını izlemenizi kesinlikle öneririm. Clippers'ın referans maçı Kawhi dönene kadar takımda bir yenilik yoktu. Takım savunma yapacaktı. Harden kendisi yaratacaktı. Norm 25 atacaktı. Referans maçı yenilendi Kawhi'nin dönüşüyle. Bunu izleyeceksiniz. Kawhi'ye da muhtaç olmamak iyi bir şey. Çünkü 500'ün altında olsaydık mesela Kawhi'nin 20-25 atmasına ihtiyacımız olacaktı. Kawhi 19 dakika oynadı. Kendini zorlamadı. 12 sayı attı ve sağlıklı gözüktü. Yani memnun olmamak için bir sebebim yok benim. Bunu söyleyip de bölümü bitireyim. Herkese bölümü dinlediği için çok teşekkür ederim ve bana Nalsizm'den ve Nalsketbol'dan ulaşabilirsiniz. Twitter hesaplarım ve dediğim gibi yani beni bu boşluktan kurtarmak istiyorsanız lütfen DM atın, basketbol sorusu sorun, tweet atın, konuşalım. Basketbol konuşmak benim en sevdiğim şey. Bu podcast'te de Spotify'dan ulaşabilirsiniz, Apple'dan ulaşabilirsiniz. Video formatında benim yakışıklı yüzümü görmek isterseniz YouTube'dan izleyebilirsiniz. Yine herkese çok teşekkür ederim ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.